Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim çok sevdiğim bir çorba olan mantar çorbasının tarifini vereceğim. Tabii ki ara ara püf noktalarını da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi öncelikle mantarlarımızın kabuklarını soyacağız. Mantarımızı kesinlikle suda yıkamıyoruz arkadaşlar. Kabuğunu soymak istemeyenler bir peçete yardımıyla silebilirler. Ben mantarlarımın kabuklarını soyacağım. Çünkü çorbamızın renginin beyaz olmasını istiyorum. Hem de mantarların üzerindeki toz toprak her neyse gitsin. Mantarımızı neden yıkamıyoruz arkadaşlar? Yıkamıyoruz. Mantara, çünkü mantarı suda yıkadığımız zaman suyu çekiyor içerisine. Piştiği zaman gereğinden fazla su bırakıyor ve mantarımızın tadı tamamen gidiyor. Şu uç kısımlarını da kesiyorum. Şöyle mantarlarımızı güzelce soyuyoruz. Az önce de söylediğim gibi isteyen ıslak bir peçeteyle de silebilir. Ama ben soymayı tercih ediyorum. Ben iki çeşit mantar kullanıyorum. Bu kahverengi olan mantarımız daha da lezzetli. İkisinin karışımını yapıyorum ki çorbamız lezzetli olsun. Şimdi mantarlarımızın soyma işlemini bitirdik. Geçiyorum soğanıma. Arkadaşlar ben böyle küçük üç tane soğan kullanıyorum ama siz bir tane orta boy kuru soğan kullanabilirsiniz. Şimdi soğanımı küçük küçük küp küp doğrayacağım. Şimdi tenceremin içerisine çok az sıvı yağ, şu iki yemek kaşığı kadar, ardından küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı alıyorum.
Önce soğanlarımızı kavuruyoruz. İyice soğanlar kavrulana kadar mantarımızı eklemiyoruz. Soğanımız kavrulurken biz de bu arada mantarlarımızı doğrayalım. Arkadaşlar mantarları çok minnak minnak doğramıyorum. Şöyle piştiği zaman dişe gelecek şekilde küp küp doğruyorum. Soğanlarım kavruldu arkadaşlar. Bu aşamada mantarlarımı tenceremin içerisine alıyorum. Ben yarım kilo mantar kullandım. Çünkü böyle gözünüze fazla görünmesin. Çünkü mantarımız pişince bayağı bir miktarı düşecek. Şimdi bu aşamada bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip mantarımı da kavuruyorum. Mantarlarım kavruldu. Gördüğünüz gibi suyunu bırakmaya başladı. Bu aşamada ben şöyle mantarlarımın üzerine iki yemek kaşığı unumu aldım. Güzelce unumu da kavuruyorum. Mantarlar tam suyunu bırakmadan unumuz da güzelce kavrulsun. Devamlı karıştırıyorum, dibine tutmasın unumuz. Unumla mantarımı oldukça güzelce kavurdum. Bu aşamada içerisine şöyle bir su bardağı kaynar suyumu döküyorum. Şöyle unumun açılması için. Ardından sütümü ilave ediyorum.
Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar sebze çeşni, yani bizim oradaki ismi vegeta ve bir tatlı kaşığı karabiberimi ekliyorum. Bol karabiberli mantar çorbası lezzetli olur. Şimdi çorbamı kaynamaya bırakacağım. Bir taşım kaynayınca zaten yeterli olacak. Çünkü sütlü çorbalarımızı, yoğurtlu çorbalarımızı fazla kaynatmıyoruz. Kesilmemesi için. Şimdi çorbam kaynamaya başladı arkadaşlar. Çorbamızı fazla kaynatmıyoruz. Çünkü sütümüz kesilmesin. Böyle yüz gram kadar krema ekliyorum. Tabi arzu ederseniz eklemeyebilirsiniz. Hani içerisinde zaten süt var, kremaya gerek yok derseniz tabii ki sizin tercihiniz. Ben krema eklediğim zaman daha lezzetli olduğunu inanıyorum. Çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum. Bismillah. Evet arkadaşlar, çorbamız nefis. Arzu edenler içerken de karabiber ekleyebilirler. Ben pişirirken ekledim. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.